Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Greenville'de polis gamepass'ini tanıtacağım size. E, şöyle göstereyim. Passes'tan Law Enforcement e, Game Pass'ini tanıtacağım. Game Pass'in fiyatı yetmiş beş Robux, gayet uygun. E, öncelikle size verdiklerini şimdi göstereceğim. Bu video içinde hem polis Game Pass'ini tanıtacağım. Ayrıca e, en iyi beş tane polis arabasını göstereceğim. Şöyle zaten en aşağı en sondan ikinci Wisconsin State Patrol. Bunu tıklıyoruz ve bizi ışınlıyor. Ee, çok yani inventörümüz tabi var. Ee, burada kıyafetlerin hepsi aynı. Şöyle birazcık lag var bende. Ee, şöyle gördüğünüz gibi burada e, polis kaskları var. Ben kullanmıyorum. Yani sevmiyorum kullanmayı. Şöyle gidelim. Ee, bize verdiği eşyaları göstereyim şöyle. Ee, bir tane tabanca. Zaten eğer bu oyunda criminal olduysanız biliyorsunuzdur bunu. Bir tane taser. Bu taser'ı hiç kullanamadım şu ana kadar. Ama şöyle göstereyim. Şöyle bir kelepçe var. Şu arkadaş biraz sıkıntılı. Ee, şöyle dubamız var. Bu arada arkadaşlar bu arabaları durduruyor ama koyma sıkıntı. Mesela böyle düz duruyorum vesaire, yamuk yumuk atıyor. Geri üstüne tıklayarak da alabilirsiniz. Tabi bunun bir sınırı var. Ee, burada tabelamız var. Stop tabelası. Tıkladığımızda slow'a dönüşüyor. Bir daha tıkladığımızda stop oluyor. Ee, şimdi ben polis Game Pass'i bu kadardı. Verdiği itemlar vesaire. Şimdi biliyorsunuz polis Game Pass'ini aldıktan sonra size polis arabaları veriyor ve şerif arabalarını da almanıza izin veriyor. Ee, yani ama mesleklerde şerif diye meslek yok. Direkt Wisconsin State Patrol oluyorsunuz. Yani polis. Ee, daha sonrasında şimdi ben size beş tane oyunun en iyi polis arabasını göstereceğim. Ee, burada bir dakika arkadaşlar. Şunu kapatayım. Ee, arkadaşlar bu arada bir arkadaşım geldi Discord'a, kusura bakmayın. Ee, zaten beş tane en iyi polis arabası da burada görüyorsunuz. Şimdi tek tek göstereceğim hepsini. Bir tane jipimiz var. Bu otuz yedi bin lira falan olması gerekiyor fiyatı. Şöyle. Araba yüz kırklarda bir şey basıyor. Şimdi hatta ölçeceğiz testini. Ve sport moda geçelim. Bir gidelim en başa. Oradan arabaları test edeceğiz süre süre.
Şöyle gittik. Tamam. Şimdi buradan bütün arabaları süreceğiz. Bu araba gaz vermiyor görüyorsunuz N'deyken. Şu ışıklarını göstereyim. Bu, e, ana ışıkları. Şöyle sinyallerini göstereyim. Şöyle. Şöyle dörtlüsü vesaire. E, bütün polis arabalarında üç tane siren vardır. Hatta şöyle B'ye basarak göstereyim. Mor dedik dediğimizde burada bu dörtlü. Burada ışık, yani ışığı. Burada siren. Görüyorsun üç tane siren var. Tuşlarını da söyleyeceğim. Şöyle F'ye basarak arabanın ışığını yakabilirsiniz. Tabi bu yanıyor da şu an. Bende biraz lag var. Şöyle göstereyim. Daha sonrasında R, T ve Y tuşları da arabanın sinyalleri. Şöyle tek tek göstereyim R'den başlayıp. Evet, gördüğünüz gibi böyle ses, e, sirenlerimiz. Tek fark arkadaşlar bu, e, polis arabalarındaki bütün sirenler aynı. Sadece ışık yerleri değişik ama şerif arabalarında sirenlerde çok küçük bir değişiklik var. E, tabi arkadaşlar bunların sivil versiyonlarını da al-, alabilirsiniz. Yani sivil polis arabası da normal gözükmesi daha güzel açıkçası. Bakacağız, arabanın fullden hızını test ediyoruz. <clears throat> Evet, araba yüz kırkı geçti ve araba yüz elli iki basıyor. Yani gayet güzel bir hız bir jipe göre. Zaten polis arabaları genelde hızlı oluyor. Hı. Şimdi ikinci en hızlı arabamıza geçelim. İkinci en hızlı arabamız bu. Bu tabi gaz veriyor, gayet güzel de veriyor şöyle. Ben bunu bayağı seviyorum. Hatta ben hangi arabayı kullandığımı söyleyeceğim, hangi polis arabasını kullandığımı. Tabi bunu da hızını test edeceğiz. Bunun da sinyalleri aynı, yine aynı tuşlar.
Bunun ışıklarının tabii yeri farklı. Biraz daha. Çünkü bu küçük bir araba, bu jip değil. <clears throat> Şimdi bunun da hızını ölçelim. Arkadaşlar bu arada bu polis arabalarında ve şerif arabalarında T C S ve A B S yok. Çünkü T C S ve A B S tuşları yerinde siren sesleri var. <clears throat> Şunu da bir kapatalım. Evet, bu yüz altmış basıyor yani. Güzel, gayet güzel hem de. Bu arada şunu da şöyle göstereyim ben. Arkadaşlar aslında bu oyunda şeyi kullandıysanız şöyle burada sinyalleri. E, bir tane Dodge araba var ya, onun polis versiyonu. <clears throat> Şöyle. Şimdi aynı arabanın şeyi var, şerifi var. Bunu çok şey yapmayacağım. Çünkü aynı araba. Sadece önünde tampon vesaire yok. Şöyle. Yine a-, aynı sinyaller, yine aynı ışıklar. Hatta şöyle göstereyim, bakın şurası sirenste vesaire. Her şey aynı. Tek farkı şerif olması. Aynı hızdalar. Şu, ama bak bunun birazcık şeyleri değişik. Si-, e, siren sesleri şöyle. <clears throat> Aslında T aynı. Yani şuradan siren iki aynı ama siren bir ve siren üç biraz daha çok azıcık bir değişiklik var. Bu araba bunun aynısı olduğu için göstermeyeceğim. Şöyle bir araba var. Bullhorn. Biliyorsunuz bu Greenville aslında birkaç update önce gelen bir araba. Bunun normali de var ve gerçekten yüz altmış mı ne basıyor normali. Bu da şerif versiyonu. Tabi bunun polisi de var. Yine şöyle size sinyallerini göstereyim. <clears throat> Yine aynı. Yani arkadaşlar bu arada <clears throat> kusura bakmayın. Bütün şeyler aynı. Ee, polis arabalarındaki siren tuşları ve ışık tuşu aynı. Siren tuşları R, T, Y, e, ışık tuşu ise F. <clears throat> Şimdi bunun max hızı da yüz elli altı. Hani zaten benim bildiğim kadarıyla oyundaki en hızlı polis arabası şu yani Bullhorn denen polis arabası. Şerif ve polisi aynı hızda. Ve son olarak bu. Bu araba çok hızlı değil. Ama tipi vesaire çok güzel. Dönüşleri çok güzel. E, sürüş hassasiyeti güzel olduğu için aldım bunu. Şöyle sinyalleri. Şöyle ışıkları. Bunun özellikle şeyi de çok güzel. Bakın şöyle yakayım. Bakın bununki ayrı bir kalite. Bununkini bayağı güzel yapmışlar. <clears throat> Bu yavaş, görüyorsun yüz yirmi gösteriyor. yüz yirmi üç, yüz yirmi dört falan basıyordur diye tahmin ediyorum. Şöyle basalım.
Yol yetmeyecek, geçeceğiz ağacı galiba. yüz yirmi dokuz, yüz otuz. Aslında çok da kötü değil yani. Ama tabii yani bunu alan ne kadar olur bilmiyorum şu ikisinden ziyade. Benim en sevdiğim araba da şu. E ben bunu en çok kullanıyorum. Hani arkadaşlar bu e, videoda gameplay gösteremeyeceğim. Çünkü hani video uzun olacak. Bu videoda sadece size polis Gamepass'ini tanıttım. Eğer isterseniz polis Gamepass ile ilgili gameplay de yaparım. Bu arada arkadaşlar şöyle size göstereyim, bakın. Göre araba çarpıyor buraya yani. Bunu eğer bir yola dizersiniz vesaire adam trolleyebilirsiniz. Yani bugünkü videomuzdan da o zaman bu kadar olsun. Ee, bugün ben size polis Gamepass'ini tanıttım. Bununla ilgili gameplay'ler vesaire de gelebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, görüşürüz.